İstifade Ettiren Fikirler video serimizde bugünkü konuğumuz Mustafa. Mustafa interaktif kazı kazan posterleri yapıyor ve bu posterleri kendi markasıyla Trendyol'da satıyor. Şu an ekranda gördüğünüz gibi Mustafa'nın 6681 net satış adeti Trendyol'da ve net cirosu da 482.695 TL olarak gözüküyor ve ortalama bir posteri de 72 TL'ye satıyor. İlginç bir ürün. Mustafa'ya adım adım soracağız. Bu işi nasıl yapıyor, bu geliri nasıl elde etti, bu ürün nereden aklına geldi, nasıl bir sermayeyle başladı? Hepsini adım adım Mustafa'ya soruyor olacağız. Mustafa bize e-mail gönderdi. İstifade Ettiren Fikirler video serisinde bize e-mail gönderen ya da bu videonun altındaki formu doldurarak bize mesaj gönderen, hikayelerini anlatan kişileri davet ediyoruz. Buraya konuk ediyoruz. Mustafa 7500 TL'lik bir sermaye ile bu işe başlıyor, e-ticarete başlıyor. Kendisi aynı zamanda bir veteriner ve üniversite öğrencisi ve Trendyol'da da 500.000 TL'ye yakın bir başarı ciro elde etmiş. Hoş geldin Mustafa. Çok memnun oldum ben tanıştığıma.
Hoş bulduk Tuger Bey. Ben de memnun oldum.
Gerçekten ilginç bir ürün, çok değişik bir ürün. Aslında senin hikayeni, bu başarı hikayeni bir dinlemeden önce ben bir ürünü aslında görmek istiyorum. Çok heves ettim çünkü. Hani kazı kazan poster nasıl bir şey? Bilmiyorum, izleyenler belki de daha önceden deneyimlemişlerdir ama.
Ya belki görmüşlerdir, evet. Biz de teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şöyle önce bununla başlayalım. İki tane örneğini getirdik biz buraya. Normalde yaklaşık şu anda 8 tane farklı çeşidi var bu posterin. Şu an getirdiğimiz sevgiliyle yapılacak 100 şey ve izlenecek, ölmeden önce izlenmesi gereken 100 film şeklinde. Sevgiliden başlayabiliriz. Şu an elime o geldi, onu açacağım. Kutuyu açtığınızda şöyle bir kutuyla geliyor öncelikle. Dayanıklı kargoya, özellikle kargo sorunlu olduğu için dayanıklı bir kutu. Şöyle kalın bir kağıt üzerine, şöyle gösterirsek eğer, koruyucu bir kağıdı var üzerinde kazı kazan boyası olduğu için. Koruyucu kağıdı şöyle alıyorsunuz. Bu marka tamamen marka yaratmak içindi.
Hı hı.
Şöyle kaliteli kuşe kağıt üzerine kazı kazan boyası kaplanmış 100 tane aktivite var ya da 100 tane film veya 100 tane dizi veya 100 tane kitap var. Bunlar bizim bildiğimiz aslında Milli Piyango'nun kazı kazan aktivitesi gibi. Canınız film izlemek istediğinde veya kız arkadaşınızla bir şey yapmak istediğinizde bu posterden duvarınıza asıyorsunuz. Bu posterden herhangi bir numarayı kazıyorsunuz. Atıyorum 22 numaralı kazımak istiyorsunuz. 22'ye geliyorsunuz ve üzerini kazıyorsunuz.
Kazıyalım. Bozuk para var mı?
Kazıdıktan sonra onun için de ayrıca bir aparatı var. Kazıdıktan sonra altından çıkan filmse filmi izliyorsunuz.
Ha, aparatı var.
Kitapsa kitabı okuyorsunuz veya aktivite ise kız arkadaşınızla o aktiviteyi yapıyorsunuz. İçinden tabii farklı şeyler çıkıyor. Sadece poster gelmiyor. Şöyle kutunun içerisinde, şunu da yatıralım şöyle. Posterin içerisinden farklı ufak eklentiler de çıkıyor.
Şöyle bir şey.
Bu eklentilerden bir tanesi A5 boyutunda ufak bir posterin tamamının açılmış hali. Yani bu 100 aktivitenin tamamının açık görülebilir hali. İsterseniz oradan rastgele değil de seçerek de kazıyıp o aktiviteyi yapabiliyor ya da o filmi izleyebiliyor ya da o kitabı okuyabiliyorsunuz. Bu random sevmeyen insanlar için yaptık bunu.
Bu niye sevgili diyor? Yani arkadaşlar bunu kazıyamaz mıyız?
Aslında hayır. Yani şöyle sevgiliyle yapılacak şeyler olduğu için mesela En sonuncu sıraya <laughs> bakabilirsiniz mesela.
Ne diyor ki mesela bakayım? Evlenmek diyor.
Evlenmek.
Ha.
Yani bunu arkadaşla o yüzden <laughs> yapamazsınız. Arkadaş versiyonu aklımızda, henüz yapmadık. Ama bir benzeri ölmeden önce yapılacak 100 şey var. O basımda şu anda o yapılacak. İçerisinden de şöyle ufak bir aparat yaptırdık. Bu aparat işte para gibi, para boyutlarında bir aparat. Üzerinde markamız yazıyor. Bu aparat ile buradaki herhangi bir şeyi kazıyabiliyorsunuz. Kutunun içerisinde geliyor.
Mesela şöyle bir kazıyım ben, merak ettim.
Rastgele bir kayak yapmak çıktı burada mesela.
Şöyle mesela şurayı kazıdık. Şöyle bir aktivite çıktı.
Altında bir minimalist poster, bir tasarım var. Onun üstünde de ismi yazıyor yapmak istediğiniz aktivitenin.
Güzel, güzel. Ya mesela şey gibi, ben internet sitenize de baktım, yani Trendyol'dan baktım. İşte Netflix'te işte izlenecek filmleri koymuşsunuz. Rastgele kazıyor.
Evet.
Netflix'te ne çıktı? İşte X filmi çıktı, hadi bu filmi izleyelim gibi. Karar vermekte zorlanan çiftler. Güzel fikir. Yani enteresan. Bu arada tabii yanlış <laughs> anlaşılmasını istemiyorum. Bu bir reklam değil. Yani kendisi bu tarz videolarımızda bizim bazı izleyenler reklam olduğunu zannediyor ama bu ilginç bir fikir gerçekten. Bizim ilgimizi çektiği için ve ilginç gördüğümüz ve ilginç bulduğumuz ve gerçekten güzel bir kazanç sağlanabildiği için aslında Mustafa burada bize kendisi bu projesini anlatıyor. Bu tarz fikirlerin, bu tarz enteresan, değişik, gerçekten insanların faydasına olabilecek, eğlenebilecekleri projeler üretmek her zaman çalışıyor Trendyol'da ya da diğer pazar yerlerinde. Peki bize biraz hikayesinden bahseder misin? E-ticarete nasıl başladınız? 7500 TL'lik bir sermaye ile aynı zamanda veteriner hekimsiniz.
Evet.
Bu arada şey diyeceğim, hem üniversite öğrencisi hem veteriner hekim nasıl oluyor?
Hayır, üniversite, şimdi iki ortak yapıyoruz biz bu işi. Yusuf benim çocukluktan arkadaşım. O Boğaziçi'nde öğrenci.
Ha, Yusuf öğrenci, siz veteriner hekimsiniz.
Evet. Evet, Yusuf öğrenci, ben ise veteriner hekimim.
Anladım. Anladım, ben anladım.
Bir yandan klinikte çalışıyorum ve uzmanlık yapıyorum üniversitede, dahiliyede. Bir yandan da işte e-ticarete girmiş bulunduk. Açıkçası böyle bir planımız yoktu en başta.
Nasıl başladı? 7500 TL ile nasıl başladınız bu işe?
Çok en baştan anlatacak olursam şöyle oldu. Bizim bir arkadaş grubumuz var. Aslında böyle bir sermayem de yoktu. Yani şöyle kenarda tuttuğum bir param da yoktu. Ticaret yapmak gibi bir aslında düşüncem ya da fikrim de yoktu. Üniversiteden beri bir şeyler alıp satıyordum. Özellikle öğrenci olduğum yıllarda işportacılık falan yapmışlığım da var ama veteriner hekimlik yaparken ticaret yapmak gibi bir fikrim yoktu. Bu arkadaş grubunda böyle bir borsa muhabbeti, herkes de döner ya, bir borsa muhabbeti dönmüştü. İşte Sinan sağ olsun, beyler <laughs> evinizi arabanızı satın bu borsaya, bu hisseyi alın falan diyordu. Elimde bir 2000 lira gibi bir rakam vardı, 2000 lira gibi bir para vardı. Onu çektim, oraya yatırdım. Kazandı. Sonra ben gaza geldim tabii, borsayla alakalı hiçbir fikrim yok. Kredi çektim üstüne, pandemi dönemindeydi.
Eyvah eyvah.
5000 lira gibi bir kredi çektim. Çektiğim krediyi de borsaya yatırdım. Sonra borsa çöktü. Orada tabii paranın bir kısmı kayboldu.
Bayağı bir bekledik. Daha sonra eski meblağlarını görünce 7.000 lira gibi bir para olmaya başladı. Tabii oradan çektim o parayı.
Hı hı.
Daha sonra bir gece böyle Instagram'da takılıyordum. Aslında fikir Amazon'da var olan bir fikir. Bu yüzden sizin diğer videolarınızla da bağdaştırılacak bir iş aslında. Amazon'da var olan bir şeyi Türkiye'ye getirip Türkiye'ye uyarlayıp Türkiye'ye satmak. Amazon'da var olan bir fikirmiş. Instagram'da karşıma çıktı bu fikir benim. İşte birisi bir video çekmişti. Bizim videolarımız gibi bir videoydu. Aşırı hoşuma gitti. Film posteriydi oradaki video. Dedim ki ben bunu alırım. Linke tıkladım. Affiliate ticaret yapıyorlardı. Linke tıkladım. Poster yok. Amazon'a yönlendiriyor.
Hı.
Amazon'dan şimdi sipariş vereceksin.
Amazon Amerika'ya yönlendiriyor.
Amazon Amerika'yı yönlendiriyor.
Hı hı.
Amazon'dan sipariş vereceksin. E-ticaretle hiç alakam yok. Trendyol'u bile kullanmıyorum, öyle söyleyeyim. Hani Trendyol'dan kesinlikle sıfır.
Hiç bilmiyordunuz bu işleri yani. Sıfır.
Trendyol'dan alışveriş dahi yapmıyorum. Eski kafalıyım yani. Oradan hani alır mıyım, olur mu, aynı ürün gelir mi? Amazon zaten Amerika'dan buraya gelecek de ben onu alacağım da vazgeçtim, almadım. Sonra kendi kendime dedim ki yani Amazon'da var bu ürün, Türkiye'de yok. Benim çok hoşuma gitti. Başkalarının da hoşuna gidebilir. Ben niye yapmayayım bu işi? Ben yapabilirim bunu. Böyle bir ufak bir fikir olarak aklıma geldi. O sıralarda da Yusuf Ankara Üniversitesi'nde kaydını sildirecekti yeni üniversiteyi kazandığı için. Ankara'ya geldi yanıma. Yusuf'a anlattım fikri. Böyle böyle. Yusuf dedi ki yapalım dedi yani. Niye yapmayalım ki, yapalım. Dedim ben de böyle böyle borsadan kalan bir 7.000 lira para var. <laughs> Bununla yapabilir miyiz, yapar mıyız, yapamaz mıyız? O gece Ankara'ya döndük. Saat gece 5. Uykusuzluk gözümden akıyor. Yapalım dedik. Yusuf dedi yapalım. Oturduk ufak bir kağıt, A4 kağıda neler yapmamız gerektiğini yazacağız. Şimdi posteri yapacağız ama matbaa hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Veteriner hekimim, öğrenci. Üzerindeki bu madde ne? Nasıl kazınabiliyor? Bu nasıl yapılıyor? Hiçbir fikrim yok. Hadi hepsini yaptın. Bunu nereden satacaksın? Bizim aklımızda ilk başta e-ticaret falan yok. Dükkanlara gireriz. Hediyelik eşya dükkanlarına. İşte D&R gibi. Oraya satarız. Orada belki insanlar alır. Konvansiyonel ticaret aslında. Alırlar mı almazlar mı? Ne kaybederiz? 7.000 lira gider en fazla. Daha sonra işte böyle adım adım yazdık. 1. Matbaa işini öğren. 2. <laughs> Boya nasıl yapılır onu öğren. 3. Bunu nerede satacağız? Böyle yazarken uyuyakaldık zaten. Öyle öyle derken Yusuf İstanbul'da matbaaları araştırmaya başladı. Nasıl yaparız, nasıl ederiz? Ha tabii ürünün tasarımı da yok ortada. Bırak matbaayı. Matbaaya gidip bir şey bastırmak için vermen lazım. Ürünün tasarımı bile yok. Ürünü nereden tasarlayabiliriz? Ablam sağ olsun çok yardımcı oldu bize. O tasarım işleriyle falan uğraşıyordu. Illustrator diye bir program varmış. Dünyadan haberim yok. Illustrator'da bunu yapabiliyormuşsun. Ablam bir iki böyle trik öğretti bana. Bu minimalist tasarımları buraya düzgün bir şekilde 100 tane tasarımı ve ortasını yerleştirmeye başladık. İlk öyle bir işten geliyorum, demo yapıyorum. O zamanlar da çok yoğun çalışıyordum klinikte. Haftada 2 tane 24 saat nöbetim vardı. Günde
Parantez açayım. Şu an devam ediyor mu klinikteki işleriniz?
devam ediyor. Yani kliniğe devam ediyorum, evet.
Devam ediyor. Tamam.
Klinik benim değil zaten. Orada çalışan bir veteriner hekimim.
Hı.
Klinikten geliyorum gece 11-12, 12-13 saat mesai yapmışım en az.
Oturuyorum Illustrator'ın başına 2 saat böyle işte tek tek dizmeye çalışıyorum. Normalde akıllı bir tasarımcının ya da eli alışkın bir tasarımcının belki bir saatte yapacağı işi ben 4 günde 5 günde tek tek elimle öğrene öğrene yavaş yavaş yaptım. Bir demo çıkardım. Yusuf'a attım o demoyu. O demoyu Yusuf matbaaya götürdü. Tabii matbaa güzel bir şekilde düzenledi demoyu. Daha güzel tasarımlar ekledi. Yardımcı oldular sağ olsunlar. Özellikle Oktay Bey. Bir şablon çıkardık ortaya ve onu bastırdık. İlk bir poster çıktı matbaadan. Ama bunu nasıl boyatacağız? Üzerindeki kazı kazan boyası olacak mı? Daha sonra yavaş yavaş onları da öğrendik. Yaptırdık posteri, ilk 500 tane ürüne girdik. Yani 7500 lira paramız var. Bize 500 tane ürün gönderdiler. Matbaa sağ olsun 500 tane ürün yaptırdı.
Ya şu üründen 500 tane yaptı.
Kutusuyla, evet kutusuyla içerisindeki işte kalemin, notu, aparatı, A5 broşürü, koruyucu kağıdı vesaire. Hepsiyle beraber set halinde bir 500 tane ürün ürettik. Ya, tamam, şimdi aşama şu, nerede satacaksın bunu? Ticarete dair hiçbir fikrin yok. Trendyol çok uzak bir fikir bizim için. Ahmet diye bir arkadaşımız vardı. O tasarımcı yine. Şeyden bahsetmişti bana. Shopier'den bahsetti. İşte link koyuyorsun, insanlar giriyor linke. O linkten satın alıyorlar. Shopier'de ufak bir miktar komisyon alıyor bundan. Bundan da haberim yok. Yani o kadar olaya uzağım. Shopier açtık. Shopier hesabına ürünleri yükledik ve Instagram hesabından pazarlamaya başladık. Instagram hesabından işte posterin kazanabilir videolarını çekiyoruz. Resimlerini yüklüyoruz, tasarımlarını yüklüyoruz. Derken derken insanların ilgisini çekmeye başladı. Shopier'den ilk satışımızı falan aldık. Dedim olacak herhalde bu iş yani. Shopier'den satışlar günlük artık 3-4 seviyesine geldi. Sonra 4-5, sonra 5-6, sonra 6-7 derken birinci ayımızı bitirdik. İlk ay Shopier hesabını açtım, baktım. 14.000 lira ciro gözüküyordu birinci ayın sonunda Shopier'de.
Çok iyi.
Sermayenin iki katını çıkarmış bulunuyorsun. Benim aklımda hala Trendyol falan yok. Çünkü komisyonlara bakıyorum. Pazar yerlerinin, Hepsiburada'nın, işte N11'in, Çiçek Sepeti'nin, Trendyol'un %20, %15, %16. Ha diyorum ki girmeyelim buralara yani hiç. Niye karımızı azaltalım? Dar düşünüyorum çünkü. Sonra Yusuf zorlaya zorlaya beni şey yaptırdı. Trendyol'dan hesap açtı.
Hı hı.
Belgeleri imzaladım. Bunlarla ilgilenecek vaktim yok çünkü.
Şirketiniz var mıydı? Kurdunuz mu sıfırdan?
Yok, şirketsiz olmuyor. Şirketsiz zaten olmuyor.
Hı hı.
Şirketi şahıs şirket olarak bizim kliniğin muhasebecisi sağ olsun. Abi dedim böyle böyle fikrim var. Dedi ki fatura kesmen lazım. Ondan da haberim yok yani fatura falan kesmekten de bir dünya haberim. Fatura kesmen lazım. Abi nasıl yapacağız? Şirket kurman lazım. Abi şirket nasıl kurulur? Yani şirket deyince insanın gözüne büyük geliyor. Oysa ki şahıs şirket bir günde kuruluyor. 150 lira sermayeyle kurabiliyorsunuz.
Kesinlikle.
O kadar kolaymış ki yani. İnsanın gözünde büyüyor ilk başta bilmediğin için. Şirketi kurduk, ondan sonra Shopier'i açtık. Yani fatura kesiyoruz. Ki fatura kesmeden gönderemiyorsunuz zaten ürünü. Gönderseniz de eğer kargoda yakalanırsa maliye size bir ceza kesiyor. Ki o zamanlar bizim için caydırıcı bir rakam o ceza miktarları.
Hı hı.
Faturasını kesiyorsunuz, ürüne yapıştırıyorsunuz, Shopier'le beraber gönderiyorsunuz.
Birinci ayın sonunda Shopier işte 14 bin lira ciro yapınca ben oradan gitme kafasındayım. Hatta şeyim, ben veteriner hekimliğe devam edeceğim. Yusuf sen öğrencisin, bu işten devam et işte abi ne güzel iş. Güzel bir ek gelir. Yusuf işte Trendyol açalım, Trendyol açalım diyordu. Ben de komisyonlar yüksek açmayalım diyordum. Neyse inat inat açtı. İnat da bir insan biraz. Trendyol'u açtı. Ben belgeleri imzaladım, yolladım. Vaktim yok zaten bunlarla ilgilenmeye. Deli gibi çalışıyorum klinikte. Bir yandan da okul var. Yusuf Trendyol'u açtı. Ürünleri yükledi. İlk gün yanlış hatırlamıyorsam 40 ya da 50 sipariş geldi. 40-50 sipariş. Bizim şu ana kadar Shopier'den yaptığımız belki 20 günlük, belki 15 günlük sipariş Trendyol'dan geldi. İnanılmaz bir pazarlama ağı var çünkü reklam da girince beraberinde ürün de ilgi çekici bir ürün olunca trafikle beraber ürününüz üst sıraya çıkıyor. Üst sıraya çıkınca hediyelik yazınca insanlar senin ürünün çıkıyor ilk 10'da. Dolayısıyla hiçbir şey yapmasan dahi trafikten sipariş gelebiliyor orada. 50 sipariş gelince ha dedik tamam bu iş buradan yürüyor. Hani <laughs> ondan hemen sonra işte Çiçek Sepeti, hepsi burada, N11, gitti gidiyor ve Amazon Türkiye. Hepsine tek tek imzaladık, imzaladık. Bütün şeyleri açtık, hesapları açtık. Hepsine ürünleri listeledik. Oradan da siparişler gelmeye başladı.
Diğerlerine nasıl siparişler? Yani Amazon gitti gidiyor, Çiçek Sepeti oradan nasıl?
Trendyol gibi değil, kesinlikle Trendyol gibi değil.
Evet.
Ama ilginin yoğun olduğu dönemlerde özellikle Çiçek Sepeti'nden ve hepsi buradan da gerçekten azımsanmayacak miktarda siparişler geliyor. O yüzden orada dükkanlar hala açık duruyorlar. Siparişler gelmeye devam ediyor.
Yani tebrik ederim. Çok gerçekten enteresan, ilginç bir ürün. Aklınıza gelmiş ve bunu hayata geçirmişsiniz. Yani bu bir girişimcilik örneği zaten. Çoğu kişinin yapamadığı şey de bu. Yani aklına bir şey geliyor. Acaba yapsam olur mu? Yapsam tutar mı? Yani bu çok işe yarayacak. Yani direkt kişilerin sevgilileriyle ya da eşleriyle veya çocuklarıyla vakit geçirirken yapacakları bir şey. Mesela bunu bilmiyorum. Çocuk versiyonu var mı? Ben şimdi mağazanıza da bir yandan bakıyorum.
Anime versiyonu var.
Mesela anne kız ya da baba oğlu ya da baba kız ya da anne oğlu oturduğu çizgi film izleyecekler. Hadi kızım, hadi oğlum kazıyalım. Bakalım hangi film çıkacak şansına. İşte Tom ve Jerry çıktı, örnek veriyorum. Hadi Tom ve Jerry izleyelim. Yani bu da mesela çocuklar için de güzel bir eğlence olabilir. Ya bunu çok fazla şeye evirebilirsin. Tabii çocuklar dedik, yetişkinler, sevgililer, karı kocalar dedik, arkadaşlar kendi aralarında belki oyunlaştırabilir. Başka hangi amaçlarla kullanılabilir bu? Hiç farklı fikir geldi mi aklınıza?
Evet ya biz ilk başladığımızda bir film versiyonu, IMDb'nin en iyi 100 filmi, IMDb'nin en iyi 100 dizisi ve bizim kendi seçtiğimiz IMDb'ye giremeyen ama güzel olduğunu düşündüğümüz özel seri şeklinde biz 3 tasarımla başladık. Sonra sevgiliyi ekledik, sonra kitabı ekledik. Ondan sonra animeyi ekledik. Ondan sonra Filmler ve Filmler kanalının seçtiği filmleri ekledik. Dünyada yapılacak 100 şeyi ekledik. Derken derken yeni işte ürünler eklemeye başlıyoruz. Çocukların izleyebileceği 100 film derken. Birisi aradı beni. Yani ilk başta Instagram'dan ulaştı. Yaptığınız işin patentinin olduğunu ve bunun birine ait olduğunu biliyor musunuz diye. Bilmiyorum, telefon numarası verdim. Adam aradı beni. Böyle birazcık da tok sesle, yaşlı da galiba bir adam yani bizden tecrübeli bir insan.
Bu işin hani patenti bizde, kazı kazanın patentini almış adam. Dünyada almış hem de.
Allah Allah.
İlk başta inanmadım. Patent numarasını verdi bana. Patent şirketini aradım. Dedim böyle böyle bir kontrol eder misiniz? Bu adamın gerçekten patenti var mı? Hakikaten adam kazı kazanın patentini almış. Herhangi bir şeyin üzerine kazı kazan işi yaptığınız zaman patenti o adamda. Eyvallah, güzel iş yapmışsınız. Tebrik ederim, gençsiniz. Ama farklı sektörlere girerseniz bozuşuruz. Hani şu sağlık sektörü ve seks sektörü.
Farklı derken?
Sağlık sektörüne üretiyormuş adam kazı kazanı ve seks sektörüne özellikle Durex'le bir işi varmış.
Seks sektörüne nasıl bir şey olacak o?
Şöyle Kama Sutra denilen bir şey var. O Kama Sutra'yı adam Durex markasının, Avrupa'da Durex markasının bu ürettiği prezervatiflerinin içerisine koyuyormuş. Büyük bir iş yani aslında bakarsanız.
Vay.
Seks sektörüne ve sağlık sektörüne girmeyin, canımı yiyin. Yani adam bunu dedi direkt açık açık.
Yalnız çok mantıklı ya bu arada. Yani böyle bir şey yapsanız <laughs> bence.
Patenti var. Yani hiç düşünmedik aslında ama şimdi şöyle bir durum da var.
Var mı?
Trendyol'da bu tarz seks ürünlerini satmak da sanıyorum belirli bir şeye tabi. Aklımıza gelmedi değil açıkçası. Hani özellikle arkadaş ortamında sürekli söylüyorlardı ama seks sektörüne girmedik. Sağlık sektörüne girmek gibi düşüncemiz zaten yoktu. Daha çok bizim ailenin <laughs> alabileceği, çocukların alabileceği ya da gençlerin alabileceği o tarz şeylerle.
Evet. Ben Trendyol mağazanıza da bakıyorum. Şu an Çek 100 mağazanıza girdim. Yani ürünleriniz bayağı iyi yorumlar da almış. Yani yıldız sayılarınız bayağı yüksek.
Onun için bayağı uğraştık.
Evet, yani uğraştığınız <laughs> belli zaten. Yani tebrik ederim. Mesela rastgele bir tanesine girdim, bir yorum merak ediyorum. Müşteriler acaba nasıl yorumlar yapıyor? İlginç bulmuşlar benim dediğim gibi. Mesela çok hızlı geldi demiş. Gayet güzel bir ürün. İzlenecek film bulamayanlar için gayet kullanışlı. Bu neymiş? IMDb 100, Top 100 film posteri. Evet. Herkes olumlu yorum yapmış. Bir tane olumsuz yorum gördüm. Ne demiş? Fiyat politikası nedeniyle düşük puan vermek istiyorum. Her hafta fiyatlar değişiyor. Değişiyor mu her hafta fiyatlar?
Değişmek zorunda kaldı. Yani biz ilk başta girdiğimizde tek başımıza yapıyorduk bu işi ve sabit bir fiyatımız vardı, 79.99.
Hı hı.
Dönem dönem Trendyol size kampanyalar öneriyor.
Hı hı.
O kampanyalara katılınca komisyon oranınız ciddi anlamda düşüyor ve satışlarınız da artıyor.
Hı hı.
İnsanların şimdi Türkiye'de aslında bakarsanız 80 lira azımsanmayacak bir rakam insanlar için almak istiyorlar.
Tabii.
Ürünün mesela favorilenme sayısına bakarsanız 50 bin, 55 bin.
Hı hı. Şimdi ona bakacağım. Satıcı panelinizi paylaştınız benimle. Bu arada teşekkür ederim. Şu an sizin paneldeyim. Yaptığınız satış adetleri ve ciroları zaten ekranda görebiliyoruz. 52.000 kişi favorilere eklemiş ürünü.
52 bin kişi bu ürünü aslında beğenmiş, almak istemiş fakat ama fiyattan dolayı ama başka bir nedenden dolayı alamamış.
İnanılmaz.
Bir yandan kampanyalara katılıp kendi karımızı arttırmak istiyoruz. Bir yandan da insanlar alsın istiyoruz.
Hı hı.
Kampanyaların haricinde fiyatların oynak olmasının şöyle bir şeyi oldu. Biz bu ürüne girdikten sonra 4 kişi daha bu ürüne girdi. Kendi tasarımlarını yapıp 4 tane ayrı satıcı daha bu üründen üretmeye ve satmaya başladı.
Hı.
3 tanesi başarısız oldu. Neredeyse hiç satamayıp bıraktılar. O dönemde biz fiyat politikamızı hiç değiştirmedik. 79.90'dan satmaya devam ediyorduk. Ama Dünya kazanabilir haritalarını zaten yıllardır satan, zaten kazı kazan işiyle uğraşan bir tane satıcı vardı. Belki bu beni arayan adamın yakınlarıydı. Büyük ihtimalle olabilir. Çünkü biz de bu işe gireceğiz tarzında bir mesaj vermişti abi sağ olsun bana.
Hı hı.
Zaten bu işi yapan bir adam. Bir tek bu fikir gelmemiş akıllarına. Kazanabilir dünya haritaları var, insanlar biliyordur. Kazanabilir dünya haritası satıyor adam zaten yıllardır.
Hı hı.
O da film ve anime versiyonunu yaptı ve fiyatı inanılmaz aşağıya çekti. Büyük ihtimalle matbaa da aynı zamanda ya da çok ciddi bir bağlantısı var matbaayla. Ya da zararına veyahut sırf bizi aşağıya çekebilmek ya da satış kazanabilmek için çok uygun fiyata 29.90'a sattı posteri.
Çok ucuz.
Ya kargosu var, komisyonu var, bir de ürünün maliyeti var. Ne kazanıyorsun sen burada?
Siz peki kargo, komisyon, ürün maliyeti çıktıktan sonra ne kadar bir karınız var? Yüzde kaç diyebiliriz aşağı yukarı bir üründe? Ortalama.
Şimdi ürünü biz üretmemize rağmen ve maliyeti açıkçası çok fazla olmamasına rağmen %35-40'larda bir kar bırakıyor.
35-40. Mesela o zaman
Çok da büyük bir rakam değil aslında bakarsanız. Yani ilk başta biz böyle düşünmüyorduk ama komisyon ve kargo gerçekten çok fazla oluyor.
Hı hı. Burada mesela daha önce katıldığınız kampanyalara bakıyorum. Şu an yeni başvurduğunuz bir parti, eğlence, hediye ürünlerinde okula dönüş fırsatları %30, sepette %25 indirim demiş.
Hı hı.
Şimdi %30-40 kâr ediyorsanız da burada bayağı bir kârınız düşecek öyleyse.
Düşüyor.
Kampanyaya girdiğiniz zaman mecburen.
Düşüyor. Özellikle bu diğer arkadaş piyasaya girdiğinden beri kârı çok daha ciddi. Yani yarı yarıya düştü diyebilirim onun yüzünden. Çünkü dediğim gibi biz 79'a satarken bu posterin benzerini yapmış. Tasarım tabii ki aynı değil, marka tabii ki aynı değil. Giremez marka patentimiz olduğu için. Fakat kendi tasarımını yapmış ve 29.90'a satıyor. Belki 5 lira karlı, belki 3 lira karlı satıyor. Çok fazla hacmi olan bir ürün değil. Çünkü talebi yok.
Hı hı.
Talebi sizin oluşturmanız lazım.
Doğru.
Var olan bir ürün değil çünkü. Hızlı tüketim de değil. Bir kere alıyorsunuz, duvarınıza asıyorsunuz, yıllarca kalıyor orada.
Hı hı.
Hızlı tüketim ürünü de olmadığı için sürümden de kazanamıyorsunuz. Ama tutunabilmek için belki değerlendirme toplayabilmek için neyse artık 29.90 gibi komik bir rakama satmaya başladı. Biz de o aralar fiyatımızı çok fazla çekmedik ama tabii çekmek zorunda kalıyorsunuz belli bir noktadan sonra.
Evet.
Tekel değilseniz eğer piyasada. Dolayısıyla hem kampanyalarla hem de rakiplerden dolayı fiyatı aşağı çekip tekrardan yukarı çekmek gibi durumlar oluyor. Bu da fiyat oynaklığına yol açıyor.
Zaten platform komisyonları, kargo giderleri vesaire düşürdükten sonra %35, %40 zaten gerekli olan bir kâr oranı ki siz orada kampanyalara katılın.
Biz bu işi yapalım.
Yani çünkü şimdi hediyelik eşya, eğlence bu kategoride kampanya oranları genelde %30, %25 civarında geziniyor. Ki zaten sizin girdiğiniz hep %30 indirimli kampanyalar olmuş ki siz o kampanyalara katılıp satış yaptığınızda %10 kâr ediyorsunuz. Normal zamanda da %30, %40 kâr ediyorsunuz. Bu kabul edilebilir aslında bir taktik. Peki burada kampanyalar haricinde özel olarak uyguladığınız bir taktik, bir yöntem var mı Trendyol'da? Çok satmak için.
Kampanyalara katılabilmek için kampanyalar size şunu söylüyor. Son 20 günde, son 15 günde verdiğin fiyatın en fazla bu kadarını verebilirsin diyor.
Hı hı.
Dolayısıyla orada üstü çizilen asıl rakamı, asıl satış fiyatını düşürmemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bizim fiyat oynaklığının sebebi zaten bu.
Biz hep kampanyayla veya kendi indirimlerimizle ürünün fiyatını aşağı çekiyoruz ki bir sonraki kampanyaya yine aynı fiyattan katılabilelim. Yani 79 liranın üstünü çizip 50 liraya düşüyor. %25, %30 indirim yapabiliyoruz. O yüzden kampanyanın olmadığı zamanlarda kendi kampanyamızı oluşturup sepette %25 indirim tanımlıyoruz. Dolayısıyla bizim asıl fiyatımız hiç değişmiyor. 79.90. Kampanya bitince de 50 liradan tekrar 79.90'a çekiyor. Ve biz kampanyanın gelmesini bekliyoruz.
Hı hı.
Ya Trendyol'un ya da bizim.
Hı hı.
Baktık Trendyol bize daha fazla kampanya sunmuyor. Mecburen tekrar yeniden kendi kampanyasını oluşturabiliyoruz ki Trendyol bu tarz parti eğlence tarzı teklifler sunduğunda ona katılabilelim.
Kendi kampanyanız.
Eğer ben fiyatı 50 liraya çekersem ana fiyatı, Trendyol'da bana %25'lik bir kampanya sunarsa, hem komisyonu ne kadar düşürürse düşürsün, ben o kampanyaya katılamam çünkü ürünü 30 liralara falan çekecek.
Hı hı. Hı hı.
Bu işi yapmamın hiçbir manası yok o zaman.
Hı hı. Kesinlikle. Şimdi ben burada şey dikkatimi çekti. Reklam panelinize girdim ben burada. İki tane yayında olan sevgili posterle film posteri ürünlerini reklam açmışsınız. 650, 650, 1300 TL reklam bütçesi var. Ama burada satış adeti göremedim. Herhalde bu reklamları yeni açtınız değil mi?
Yeni. Dün gece açtık.
Dün açtınız. Ama aşağıda bir tane reklam görüyorum ben. Ürün 25.05.2021 isimli sonlandırmışsınız ve 206 satış yapmış. Günlük 1200 TL bütçeden 300 liralık reklamla 206 satış yapmış.
300 liralık reklam veriyorsunuz.
İnanılmaz.
206 tane ürün satıyorsunuz. O zamanlar ürünün tanesi 80 liraydı. 16.000 lira gibi bir getiri oluyor 300 liraya.
Bunu niye devam ettirmediniz peki bu reklamı?
O şöyle oluyor. Şimdi algoritma çok farklı Trendyol'da.
Hı hı.
Ürününüz sosyal medyada ne kadar popülerse insanların sitelere girdiğinde yanlarda o boardlarda çıkan reklam miktarı o kadar fazla oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve tıklamaya geri dönüş oranı da o kadar fazla oluyor.
Hı hı.
Dikkat edin, bütçe hep aynı. Hep 1200 liralık bir reklam vermişiz.
Evet, 1200.
Fakat Trendyol bunu harcayamamış.
Evet.
Kimi zaman 300 lira harcamış, kimi zaman 50 lira harcayabilmiş ancak.
Aynen.
50 lira harcadığı zaman da satış gelmemiş veya geldiği zaman da az gelmiş, o kadar büyük rakamlarda olmamış. Bu aslında ürünün sosyal medyada ve internette popülerliğiyle doğru orantılı algoritma çalışıyor. Onu fark ettik. Ürünümüz ne zaman ki Instagram'da bir alıcı kullanıcı tarafından video çekilip viral oluyor, ne zaman ki çok sayıda izlenmeler ulaşıyor videolar, o zaman eş şeyli olarak da reklam geliri de artıyor, tıklanma şeyi de artıyor ve reklam daha iyi çalışmaya başlıyor.
Hı hı.
Tek başına parayla ya da tek başına ürünle alakalı bir algoritma yok orada yani. O bizim elimizde maalesef değil.
Evet. Ya başarılı reklamlar açmışsınız. Yeni reklamlarda belki benzer performans gösterir ki çok yeni reklam harcamaya başlamış.
Reklamlar şu an yeni ama dediğim gibi tamamen sosyal medyadaki popülerlik oranına bağlı olarak onlar değişiyor.
Hı hı.
Bizim elimizde olan bir şey değil. İstediğiniz kadar para harcayın, istediğiniz kadar para verin Trendyol'a. Eğer ilgi çekmiyorsa, insanlar tıklamıyorsa O parayı harcayamıyor Trendyol zaten reklam verirken.
Evet. Doğru. Mustafa, ben çok memnun oldum. Gerçekten yaratıcı fikirlerin, parlak fikirlerin yapılmamış ya da işte yurt dışında yapılmış ama Türkiye'ye uyarlanmamış fikirlerin hayata geçirilmesi konusunda bir örnek bence sizin yaptığınız proje, iki arkadaş. Başarı hikayesi bana göre. Yani bu ürünün çok satıyor olması değildir bunu başarılı yapan. Bu ürünün başka bir yerde görüp ya da sıfırdan üretilip, oturup, yazılıp, çizilip, proje haline getirilip hayata geçirilmesidir aslında başarılı olan. Çünkü bu tarz işleri yapacak Türkiye'de çok az insan var. Birinin aklına fikir geliyor, ya ben bunu yapabilir miyim? Ya biz onu yapamayız. Cesaret yok. Ya da işte bu kadar parayla bu iş olur mu? Diyen insan çok fazla var. Cesaret edemeyen insan çok fazla var. Aslında sizin hikayeniz burada düşük sermayelerle ama parlak bir fikirle. Çünkü fikir milyon dolarlık fikir ama sermaye 7500 TL baktığın zaman. Ama sen o milyon dolarlık fikri belki de 500 TL'lik sermaye ile bile ayağa kaldırabiliyorken çok büyük sermayelerle herkesin yaptığını yapıp da zarar eden çok fazla insan var. O yüzden ben takdir ediyorum. Çok başarılı bir örnek gerçekten. Geldiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınız için.
Ayağınıza sağlık. Ben de alacağım, bakacağım şimdi çekimden sonra.
Size de getirdik zaten bir tane hediye, evet.
Ha, benim mi o? Tamam. Güzel. Oyunları ne içeriği?
Film, IMDb'nin en iyi filmleri. Hı hı.
IMDb. Netflix var mı? Netflix var.
Netflix'te var ama yanımızda yok şu anda.
<laughs> Yalnız yok, tamam.
Hepsini bir anda getirmek istemedim.
Onu sipariş ederiz o zaman. <laughs> Benzeri konularda başarı hikayesi ya da başarısızlık hiç fark etmiyor.
Estağfurullah, göndereyim size.
Hikayeleriniz varsa bu videonun altında bir yorumlarda bir link var. O linkteki formu doldurup siz de Mustafa gibi başvurabilirsiniz. Uygun görürsek arkadaşlarımız inceliyor zaten. Sizi de konuk edebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.